Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. İyi günler, adım Mete. 32 yaşındayım. Yıllar önce mahallemde yaşandı bu olay. Birebir ben yaşadım. Çok yakınlarım dışında kimse bilmez bu olayı. Anlatma gereği duymadım kimseye. O zamanlar bizim mahalleye yeni bir aile taşınmıştı. Ailenin bir kızı olduğunu gördüm. Görür görmez de kıza aşık oldum. 19 yaşındaydım. Kız da o yaşlardaydı. Onu görebilmek için her gün onların evinin önünden geçmeye başladım. Mutlaka her gün arkadaşlarımla birlikte onların evinin önünden geçiyordum. Geçerken de bilerek daha yüksek sesle konuşuyor, gülüyor, onun dikkatini çekmeye çalışıyordum. Bir şekilde benimle konuşmasını istiyordum. Bir gün bunun için basit bir plan yaptım. Onların evinin o tarafta arkadaşlarımla birlikte maç yapmaya başladık. Topu bile isteye onların bahçesine attım. Hem de o bahçedeyken. Sonra duvara doğru yaklaşıp topu atmasını rica ettim. Topu atmak yerine eliyle yanıma kadar getirdi. Topu alırken gözlerinden alamadım gözlerimi. "Siz yeni taşınmıştınız değil mi buraya?" dedim. Sanki haberim yokmuş gibi. Halbuki her gün onu gözetliyordum. "Evet, yeni taşındık" dedi. "Ben de şuradaki evde oturuyorum. Yakınız yani, komşuyuz. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinme. Sıkılırsan falan da bizim yanımıza gelebilirsin. Biz hep dışarıdayız" dedim. Böylelikle kız için ilk adımı atmış oldum. Ama ondan aynı sıcaklığı göremedim. Çok soğuk biriydi. Teşekkür edip kaçtı bahçeye. Arkasından o gidene kadar baktım. Ertesi gün yine aynı yerde oynuyorduk. Dün davet etmiştim. Belki bugün gelir dedim. Gözüm hep oradaydı. Dışarı çıkmasını bekledim. Sonunda dışarı çıktığında heyecanlandım. Onun da beni izlediğini hissediyordum. Bu şekilde günler geçti. Ona hep kendimi fark ettirmeye çalıştım. Bunun için de denemediğim yol kalmadı. Onun için her şeyi yaptım. Mahalledeki tüm gençleri davet ederek bir piknik organizasyonu yaptım. Tabii başta onu davet ettim. Aslında her şey onun içindi. Diğerleri ise sadece planın bir parçasıydı. Hatta bizim mahalledeki kızlarla konuştum.
Gidin onu bir şekilde getirin, ikna edin, ona sıcak davranın. Çok yakın arkadaş olun dedim. Onlar beni kırmadılar. Gidip kızla arkadaş oldular. Piknik işine ikna ettiler. Hafta sonu mahallenin tüm gençleri toplandık ve piknik alanına gittik. Benim planım o gün kıza açılmaktı. Piknikte bir şeyler yedikten sonra herkes kendi arasında sohbet ediyordu. Ben de o sırada kızın yanına gittim. O yalnız kalmıştı. Seninle bir şey konuşmak istiyorum dedim. Nedir dedi. Burada olmaz. Biraz şöyle yürüyelim. Daha rahat konuşurum dedim. Hem yürüdük hem de anlatmaya başladım. Onu ilk gördüğüm andan beri sevdiğimi söyledim. Sessizce dinledi. Hiçbir şey söylemedi. Belki yarım saat boyunca konuşmuşumdur. Kendimi anlattım, sevgimi anlattım. Ama ondan hiçbir cevap alamadım. Lütfen dedim. Olumlu ya da olumsuz bana bir şey söyle. Ama böyle susma. Kendimi çok kötü hissediyorum dedim. Biz asla birlikte olamayız dedi bana. Neden dedim. Neden asla birlikte olamayız? Beni daha tanımıyorsun bile. Belki tanıyınca sen de seveceksin. Ön yargılı olmadan önce bir şans versen bana dedim. Bu ne senin elinde ne de benim elimde dedi. Bu kadar şifreli konuşmamasını rica ettim. Söylediklerinden bir şey anlamıyordum çünkü. Bana sebebini açıkça söyle. Baban mı baskı yapar, annen mi, mahalleliden mi korkuyorsun? Neyden dedim. Onların hiçbirinden korkmuyorum. Benim korktuğum şey çok başka. Bunu duyarsan eminim sen de benden uzaklaşacaksın. Zaten doğru olan da bu dedi. Artık yalvarmaya başladım kıza. Allah aşkına dedim, şu şifreli konuşmayı bırak. Birlikte olursak ne olur, başımıza ne gelir? Seni bu kadar korkutan nedir dedim ve anlatmaya başladı. Küçüklüğünden beri bir cin görüyormuş. Bu cin büyüdüğünde ona aşık olduğunu söylemiş. Hayatına giren kişileri hep bu cin çıkarmış. Hem kızı hem de hayatına giren kişiyi korkutmuş. Aynı şeyleri yaşamak istemediği için erkeklerden uzak duruyormuş. Hiç böyle bir yanıt beklemiyordum. Aklıma her şey geldi ama cinler gelmemişti. Ben mahallelilerden korktuğunu, babasının duymasından korktuğunu düşünmüştüm. Ama kızın derdi bambaşkaymış. Bana en başından anlat dedim. Ne yaşadıysan kabulüm. Bundan sonrası için birlikte mücadele edeceğiz. Gerekirse birlikte cami cami gezeriz. Bu sorunu birlikte aşarız dedim. Sen çok iyi birine benziyorsun. Çok teşekkür ederim. Bunları söylemem bile çok değerli. Ama bence boşuna vakit kaybederiz. Çünkü ben çok hocaya gittim. Ailemin götürmediği yer kalmadı. Ben artık kabullendim. Böyle yaşamaya alışacağım. Sen benimle boşuna vakit kaybetme dedi. Ben de ısrar ettim. Hayır dedim. Asla bırakmam, vazgeçmem. Ben hayatımda ilk kez böyle hissettim. İlk kez birinden hoşlandım dedim.
İnanmamış gibi gülümsedi. Yemin ettim. Gerçekten de doğru söylüyordum. Daha önce hiç kimseye aşık olmamıştım. Ama onu ilk gördüğüm anda sevmiştim. Sürekli onunla ilgili hayaller kurmuştum. Onunla karşılaşmamın tesadüf olmadığını düşünüyordum. Biz birlikte olmalıydık. O bizim mahalleye bunun için gelmişti. Kaderimiz ortak bir noktada birleşecekti. Buna inandırmıştım kendimi. Ve yalvardım. Utanmasam orada ayaklarına kapanacaktım. Lütfen bana bir şans ver dedim. Lütfen. Korktuğun her ne varsa birlikte her şeyin üstesinden geliriz. Ben her zaman yanındayım. Hem Allah bizi bütün varlıklardan üstün yaratmış. Her derdin bir çaresi vardır. Bana güven dedim. Düşüneceğini söyledi. Bunu söylemesi bile yetmişti bana. Çok mutlu olmuştum. En azından düşünecekti. İlk defa kafasını yastığa koyduğunda o da beni düşünecekti. Akşam olduğunda heyecandan uyuyamadım. Acaba şu an hakkımda ne düşünüyor dedim. Yarın bana olumlu bir haber verebilecek mi? Yoksa tamamen uzak mı duracak benden? Bunları düşünürken yatağımın hafif bir şekilde titrediğini fark ettim. Yatağın içinde doğruldum. Etrafıma bakındım. Yatağımın altından homurdanan bir adamın sesi geliyordu. Işığa doğru koştum birden. Işığı açtım. Yatağımın altına eğilip baktım. Kullanmadığım eşyalarım dışında bir şey yoktu orada. Işığı kapattım, yatağıma tekrar uzandım. Odamın kapısını tıklattı biri. Gir dedim. Annem olduğunu düşünmüştüm. Ama içeri girince sevdiğim kız olduğunu gördüm. Senin ne işin var burada? Nasıl girdin dedim. Yarına kadar bekleyemedim. Sana bu önemli haberi vermem lazım dedi. Neymiş önemli haber dedim. Biz birlikte olamayız. Beni sakın düşünme. Ben onu seviyorum. Seni sevmiyorum dedi. Sonra suratı değişmeye başladı. Gözleri kocaman olmuştu. Yüzü giderek şeytana benziyordu. O anda kendi çığlığımın sesine uyandım. Hepsi bir rüyaymış. Gerçek gibiydi. Mutfağa gittim su içmek için. Annem mutfakta oturuyordu. Yatmamış mıydın sen dedim. Uykum yok, bir iki bardak daha çay içeceğim dedi. Ben de suyumu doldurdum, odama doğru gidiyordum. Bana seslendi. Oğlum, o kızı unut dedi. Bir anda arkamı dönüp baktım. Mutfakta oturan kimse yoktu. Ne az önce gördüğüm çay bardağı vardı ne de annem vardı. Evde çok korkmuştum. Hemen üzerimi değiştirip dışarı çıktım. Sokakta bir iki tur attım. Kızın evinin oralarda dolaştım. Işıkları yanmıyordu. Yatmışlardı. Acaba diyordum, şu pencereyi açıp da beni fark eder mi?
Pencerede kızı beklerken korkunç bir suretin oradan bana baktığını gördüm. Sokaklar bile güvenli değildi. Haklıydı. Ona yaklaştığımda, ondan hoşlanmaya başladığımda beni de rahatsız etmişlerdi. Evime gittim koşarak. Annemle babamı uyandırdım. Durumu ikisiyle de paylaştım. Kızdan hoşlandığımı, onun bana verdiği cevabı ve bu gece yaşadıklarımı. İkisi de hiç tepki vermeden beni dinlediler. Sonunda da bunun için daha yaşımın küçük olduğunu, önümde uzun bir yol olduğunu söylediler. Uzun bir yol olduğunun farkındayım. Ben de yarın evlenelim demiyorum zaten. Şu anda tek istediğim onu daha fazla tanımak, onunla daha fazla vakit geçirmek. Ama ne yazık ki bizim büyük bir sorunumuz var. Bunun için sizden yardım istiyorum. Bizim tanıdığımız bir hoca var mı? Yoksa ben kızı alıp cami cami gezeceğim. Bu derdin çaresini arayacağım. Ondan vazgeçmeyi düşünmüyorum dedim. Bu kararlılığımı gördüklerine şaşırmışlardı. Daha önce kimseden hoşlanmadığımı onlar da biliyor. Neyse sonra yattık uyuduk. O gün kabuslar gördüm. Sabaha kadar korkuttular beni. Yatağımda değil de sanki mezarlıkta yatmıştım. Sabah yine onların evinin oralarda dolaştım. Beni görür de belki dışarı çıkar diye. Öğleden sonra çıktı dışarı. Beni görünce yanıma geldi. Nasılsın? Seni dün gece çok korkuttular. Biliyorum dedi. Nereden biliyorsun dedim. Sana yaşatılan ne varsa bana da izlettiler. Eğer senden uzak durmazsam sana daha kötülerini yapacaklarmış. Bunun için bana da gösteriyorlar dedi. O sadece ona aşık olan cini değil, o cinin annesini, babasını ve kardeşini de görüyormuş. Ailecek sahiplenmişler kızı yani. Cinin annesi korkutmuş onu da. Oğlumu aldatamazsın. Oğlumdan başkasıyla olamazsın. Siz ikiniz evleneceksiniz vakti gelince demiş. Ne olursa olsun umurumda değil. Senden kolay kolay vazgeçmeyeceğim dedim. Son olarak bana cevabının hayır olduğunu söyledi. İkimiz için de bu yaptığımız çok tehlikeli. Hem kendi canını hem de benim canımı tehlikeye atıyorsun. Onlardan kimse kurtulamaz dedi. Seni kandırıyorlar. Vallahi kandırıyorlar, billahi kandırıyorlar. Zaten onların istediği de senin bu çaresizliğe kapılman. Rabbim hangi derdi yaratmış da dermanını vermemiş. Allah'a güvenin hiç mi kalmadı dedim. Beni nasıl kurtarmayı düşünüyorsun? Ciddi ciddi birlikte cami cami gezeceğiz mi dedi. Gerekirse gezeceğiz. Her şey kurtulmamız için dedim. Aileme ne demeyi düşünüyorsun? Siz kızınızı merak etmeyin. Akşama kadar birlikte hoca hoca gezeceğiz mi diyeceksin. Sıkıysa babamı ikna et dedi. Vakti gelince babanın karşısına da çıkacağım. Hiç merak etme.
Ama benim önceliğim şu anda senin onlardan kurtulman. Belli ki bu zamana kadar annen de baban da yardımcı olamamış sana. Bırak bir kere de ben deneyeyim. Ben seni tehlikeye atacak bir şeyi asla yapmam dedim. Annesinin babasının haberi olmadan bir yere çıkamayacağını söyledi. Bunun da bir çaresini bulacağım dedim. Vedalaştık ve evime döndüm. Hayır cevabını kabul etmemiştim. Bu işi bir şekilde çözmeliydim. Sonunda kendi araştırmalarım sonucu bir hoca buldum. Önce gidip hocayla konuştum. Böyle bir kız var, yardımcı olabilir misiniz dedim. Yardımcı olurum deyince de yine bir plan yapmaya başladım. Bu kez planım kızın babasıyla ilgiliydi. Babasının işten çıkacağı saatlerde onların evin oralarda yürümeye başladım. Babasının geldiğini görünce de yanına gidip selam verdim. Siz yeni taşınmıştınız. Merhabalar. Bir türlü hayırlı olsun diyemedim. Sizinle karşılaşamamıştık, kusura bakmayın dedim. Ayaküstü kısa bir sohbet ettik. Sonrasında şunu söyledim. Ben geçen akşam buradan geçiyordum. Sonra sizin pencerelerin o taraftan korkunç bir şeyin bana baktığını gördüm. Yani sizi korkutmak istemem ama galiba o bakan şey insan değildi. Bence cindi. Cinler bazı insanlara musallat olabilirler. Ben de sizin için üzüldüm. Tanıdığım bir hoca var. Eğer böyle ciddi bir durumunuz varsa size yardımcı olabilir. Kendi gözlerimle görmeseydim vallahi bir şey diyemezdim. Ama gördüm. Eğer bu konuda yardım isterseniz size yardım ederim dedim. Sanki hiçbir şeyden haberim yokmuş da o gün öylesine görmüşüm gibi anlattım. Adam da inandı buna. Hatta planım tıkır tıkır işliyordu. Kimmiş bu hoca? Ben çok hocaya götürdüm kızımı. Sorun benim kızımda. O yaşıyor bu problemi. Eğer tanıdığın bir hoca varsa bize getirebilirsen ömür boyu duacın olurum dedi. Ne demek? Tabii ki. Zaten ben teklif ettim size. Merak etmeyin. En kısa sürede hocayla konuşup buraya getiririm dedim. Sevinerek eve gittim. O gün de yine kabuslarla dolu bir gün geçirdim. Uyanık kalmak da çok korkunçtu, uyumak da. Sonra akşam babası işten geldikten sonra hocayı alıp getirdim. Hocayla birlikte ben de girdim evlerine. Kıza da kimse fark ettirmeden göz kırptım. Bak ben hallediyorum, bana güvenebilirsin anlamında. Onun bir şeyden haberi olmadığı için şaşkın bir şekilde bakıyordu bana. Bu aile daha önce köyde yaşıyormuş. Cinler köydeyken musallat olmuşlar, kız çocukken. Sonra büyüdüğünde de musallat olan cin ona aşık olmuş.
Aşık olduğu gün kızın üzerinde kırmızı bir elbise varmış. O elbisesi hala dolapta duruyormuş. Hoca hiçbir şey bilmediği halde ilk olarak onu istedi. O kırmızı elbiseni buraya getir dedi. Kız gidip kırmızı bir elbise getirdi. Hoca onu alıp makasla paramparça etti. Cinler kırmızıyı sever. Bundan sonra kırmızı giymeyeceksin dedi. Bu cin seni kolay kolay bırakmayacak. En doğru olan onu çağırmak ve onunla konuşmaktır dedi. Müsait bir odaya geçmek istedi. Tek başına bir odaya girdi. Ben diğer odada aileyle birlikte sohbet ettim hoca gelene kadar. Bana teşekkür ediyorlardı. Hoca odadan çıkıp yanımıza geldi. Kızım sen gel benimle. Oğlum sen de gel dedi bana. Aile çok şaşırmıştı. Kızı çağırması normaldi de beni neden çağırıyordu acaba? Ben de merak etmiştim. Hocayla birlikte odaya geçtik. Karşısına oturttu bizi. Siz birbirinizi seviyor musunuz dedi. Kız başını önüne eğdi. Ben çok seviyorum dedim. Senin bu kıza yaklaşman cini iyice kızdırmış. Cinler çok kıskançtırlar. Çok aşık olsa da kızı öldürebilir dedi. Allah korusun. Ben böyle bir şey yaşamamak için sizden yardım istedim işte. Ailesinin benden haberi yok. Lütfen söylemeyin dedim. Biliyorum, biliyorum. Zaten o yüzden ikinizi ayrı odaya aldım ya. Kızımızı bir kurtaralım. Sonra siz münasip bir dille konuşursunuz dedi. Yalnız hoca cini ikna edememiş. İkna edemediği için de çağırdıktan sonra onu bağlamış. Şu an burada. Hiçbir yere kaçamaz dedi. Peki ne zamana kadar öyle bağlı kalacak? Ya kaçarsa, kurtulursa, bize daha kötü bir şey yaparsa dedim. Bağlarını ben açmadığım sürece kurtulamaz. Onu oradan bir tek ben kurtarabilirim. Kurtulması da şartlarımızı kabul etmesine bağlı. Ama bu yine size zarar vermeyeceği anlamına gelmiyor. Annesi var, babası var, kardeşi var. Onlar da zarar verebilir. Hatta şu an oğlunu bağlayıp esir aldığımız için daha çok kinleneceklerdir. Anlayacağınız bu geçici bir çözüm dedi. Peki ne yapmamız lazım dedim. Şimdi burada konuşamayız ne yapacağımızı. Ben önce bu cini evden çıkaracağım. Birlikte benimle gelecek. Sonrasında ben yine geleceğim. O zaman ne yapacağımızı anlatacağım dedi. Aileye de durumu özet geçip evden çıktık hocayla. Hoca 2 gün sonra tekrar gelecekti. Ben aileyle tanışmış olduğum için artık onları gördüğümde sohbet ediyordum. Kızınız nasıl, daha iyi mi diye soruyordum. Onlar da sürekli bana teşekkür ediyorlardı. 2 gün sonra hoca geldi. Artık ne yapacağımızı tek tek planlama zamanıydı. Hocayla birlikte biz cinlere bir oyun oynayacaktık.
Kızı onlara veriyormuş gibi yapacaktık. Hatta düğünlerinin başlamasına izin verecektik. Sonra düğün esnasında kızı öldü olarak gösterecektik. Düğün öteki alemde olacaktı. Hoca düğüne katılacaktı. Bunun için kızın da gitmesi gerekiyordu. Sadece 5 dakikalığına gidip geri dönecekti kız. Ardından kanlı bir gelinlik gönderecektik. Kızın öldüğüne dair. Kızın kolunu hafifçe kesti hoca. Yanında getirdiği beyaz elbisenin üzerine döktü kanı. Bu elbiseyi giy kızım dedi. Üzerinde 2 saat durmasını istedi. Kız 2 saat boyunca o beyaz elbiseyle durdu. Kokusu üzerine iyice geçtikten sonra hoca onu alıp gitti evden. Aslında gittiği yer öteki alemdi. Oraya gidip kanlı gelinliği gösterecek ve herkesi kızın öldüğüne ikna edecekti. Hoca kanlı gelinliği gösterince düğün bir anda durmuş. Düğün evi bir anda cenaze evine dönmüş. Hoca da o sırada orada anlaşma yapmış. Bundan sonra o eve bir daha gitmeyeceksiniz. Ailesinden de uzak duracaksınız. Bırakın bu saatten sonra kızın ruhu rahat etsin demiş. O kabile bunu kabul etmişler. Böylece kızı kurtarmış olduk. Ailesi hocaya da bana da o kadar çok teşekkür etti ki. Koskoca adam babası elimi öpmeye kalktı. Beni çok sevmişti ailesi. Kendi oğulları gibi görüyorlardı. Biz kızla sonunda sevgili olmuştuk. Bir sene sonra onun ailesine itiraf ettik. Ailesi hiçbir şey söylemediler. Sizin kararınız dediler. Çünkü beni çok seviyor ve bana çok güveniyorlardı. 23 yaşımıza geldiğimizde nişanlandık. 24 yaşımıza geldiğimizde de evlendik. Şu an o kız benim eşim. Hala birlikteyiz ve çok mutluyuz. 2 tane de çocuğumuz var. Söylediğim gibi onun bizim mahalleye gelmesi bir kaderdi. Bizim kaderimiz birleşecekti. Benim için gelmişti. Yoksa içimde bu denli bir aşk ateşi hissedemezdim. Her şeyin bir sebebi vardı. İyi ki ondan vazgeçmemişim. İyi ki korkmamışım. İyi ki geri çekilmemişim. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.